Bekleriz eve Şükrü bir gün.
Şey durulsun ortalık.
Ne yapıyorsun amına kodumun çocuğu?
Gelirim.
Alo.
Ortalık dursun.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyor? Gel senin belanı sikerim ha pezevenk. Bana bak bana.
Bir şey yapmıyorum abi ya. Bakıyorum işte ne skinlerim var ona bakıyorum. Bir şey yapmadım abi, skinlerine bakıyorum.
Ne yaptın abi?
Abi skinlerine bakıyorum.
Ne yaptın ya?
<laughs> Abi bir şey yapmadım abi. Skinlere bakıyorum abi. Bir şey yok yani.
Ne yaptın?
Ha?
Abi bir şey yapmadım ki, anlamadım ne olduğunu.
Bir şey yapmadı ya. Karakterlere teker teker bakıyor da niye bakıyor diye şey yaptım ben.
Bakıyorum işte ne skinler falan var diye. Güzelmiş. <laughs> Dolu abi, anlamadım ki ben.
<laughs>
Allah Allah ya.
<laughs> Bakışı gördün mü piçi ya? <laughs> Suçlu çocuklar olur ya böyle baktı olur. Kodumun çocuğu.
Ay. Ay ne alalım ayol? Hollywood tekrar.